Selamlar, ben fizyoterapist Ece. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün vücudumuzun sürekli kolaya kaçma çabasından bahsetmek istiyorum. Yani geliştirdiğimiz kompansasyon mekanizmaları. Kompansasyonu tanımlayacak olursak, vücudun zayıf kas gruplarını telafi edebilmek için, bu tırnak içerisinde bir telafi, hali hazırda gevşeyememiş olan yüzeyel kasları devreye sokması demek. Çünkü beynimizin önceliği hareketi tamamlamak, doğru tamamlamak değil. Ama benim önceliğim hareketi doğru tamamlamak. Günlük hayattan örnekler verecek olursak, mesela uzun süre oturduğunuzda kalça kaslarınız zayıfladığı için yükü artık bir tık bele bindirmeye başlarsınız ve zamanla bel boyun problemleriyle karşılaşmaya başlarsınız. Burada ne oluyor? Kalça kasları görevini üstlenemediği için belden destek almaya çalışıyor. Yani kalçayı telafi etmeye çalışıyor. Tırnak içinde telafi. Mesela sırt çantası kullanımında da bu böyle. Normalde iki omzumuza beraber sırt çantasını taktığımızda ne oluyor? Birçok kas grubu devreye giriyor. Sırt kasları, omuz kasları vesaire vesaire. Ama bunlarda bir zayıflık olduğunda ben en çok nerede hissediyorum bunu? Boyun çevremde, trapez bölgesinde. Sonra geliyorlar seansa, boynum tutuldu, işte şuramda hep bir ağrı var ama hiç de ekstra bir şey yapmadım ama bütün gün çantayı öyle taşımış mesela. Sırt kaslarının burada çantayı taşıyacak gücü yok ve boyun kaslarından, boyun çevresi kaslarından, trapezden destek alıyor. Bu da zamanla bu bölgelerde ağrıya neden oluyor. Aslında anlatmak istediğim şey tam olarak bu. Tabii ki bu kaslara sadece günlük hayattaki aktivitelerle biz yük bindirmiyoruz. Biz egzersiz yaparken de bu kasları kullanıyoruz. Evet, egzersiz harika bir şey. Herkes egzersiz yapsın ama herkes doğru egzersiz yapsın. Bu muhakkak herkesin başına minimum bir kez gelmiştir, eminim yani. Mesela karın egzersizi deyince aklınıza ilk ne geliyor? Mekik. Ben sırt üstü yattığım yerden kendimi karnımdan kaldırmaya çalışıyorum, kaldırmaya çalışıyorum. Ve bir süre sonra benim karnımdan çok boyun bölgemde, boynumun ön bölgesinde bir ağrı oluşuyor. Neden? Çünkü benim kendimi yerden kaldıracak kadar bir karın kasım yok belli ki. Yani burada bu gücü üretemiyorum belli ki. Bu sefer vücudum ne yapıyor? Tamam, sen ayağa kalkmak istiyorsun. Tamam, seni ayağa kaldıralım ama gel boyundan destek alarak kaldıralım diyor. Yani karın kasını tırnak içinde telafi etmeye çalışıyor. Bu sefer biz boynumuzu sıkarak, boynumuzu kapatarak şöyle kalkmaya çalışıyoruz. Bu sefer de ne oluyor? Boynumuzda hissediyoruz. Ulaşmak istediğimiz sonuca ulaştık mı? Evet, ben otuz mekik çektim. Karın kaslarım güçlendi mi? Hayır. Boynum sağlıklı mı? Hayır. Egzersizi yaptım ama amacına hizmet etmedi. İşte beynim benim hareketi tamamlamamı sağlıyor ama hareketi doğru tamamlama kısmı biraz farkındalıkla gelişiyor. Aynı şekilde mesela emeklemede, plankte ya da şınavda yüzüstü pozisyondayız ve bir şeyler yapıyoruz. Atıyorum işte kolumu kaldırıyorum, bacağımı uzatıyorum ya da lastik çekiyorum. Her ne yapıyorsak yapalım.
Bunu yaparken benim enduransım beş tekrara kadarsa ve ben bunu on beş tekrar yapacaksam ya da atıyorum plankte ben aslında sadece otuz saniye gövdemi koruyabiliyorum ama benim hedefim bir buçuk dakika bunu yapmaksa kalan o sürede ben diğer kaslarımı devreye sokuyorum. Yani core bölgem yeterince güçlü değilse belimin çukurunu arttırıp oradaki kemik dokuya yük bindirmiş oluyorum aslında. Bu da vücudumun yaptığı bir kompansasyon. Yani vücudum yine ne yapmış oluyor? Kolayını bulmuş oluyor. Bu sağlıklı mı? Değil. Okey, anladık. Bir kasın gücü yoksa başka bir kastan güç alıyor. Buna da kompansasyon deniyor. Bu da bizim için zararlı bir şey. Tamam ama benim vücudum neden bu kompansasyona ihtiyaç duyuyor? Birinci nedeni kas dengesizlikleri olabilir. Vücudumuzda birbirine zıt ya da birbiriyle beraber çalışan kas gruplarımız var. Ve bu kas gruplarının içerisindeki dengesizlikler bir kasın diğerinden daha fazla yüklenmesine neden oluyor olabilir. İkinci nedenimiz yanlış postürel alışkanlıklar. En başta verdiğimiz örnekler gibi. Uzun süre oturduğumda ben ne kadar süre doğru postürde oturabilirim? Bir süre sonra elbet bozulacak ve beni yanlış postüre sürükleyecek. Ve ben zamanımın çoğunu bu postürde geçirirsem de kas dengesizlikleri oluşturacaktır. Bu da zamanla vücudumun kompansasyon mekanizması geliştirmesine neden olur. Üçüncü nedenimiz fazla tekrar. Bizim endurance dediğimiz bir kavram var. Yani benim dayanıklılığımı gösterir. Ben bir egzersizi doğru formda sadece beş tekrar yapabilecek kadar güç üretiyorum diyelim. Ama benim planımda bu on beş tekrar yazıyor ya da yirmi tekrar yazıyor ve ben bunu tamamlayacağım. Bu sefer ne oluyor? Kalan o on tekrar, on beş tekrarda benim vücudum başka kasları devreye sokuyor, omurgama yük bindiriyor, belki boynumu zorluyor. İşte biz buna kompansasyon diyoruz ve bunun fazlası bize zarar veriyor. İşte kasta yırtılmalara, omurgada dejenerasyonlara, bunlara neden olan şeyler kompansasyon mekanizmaları ve bunları fark etmiyoruz da kolay kolay. Egzersizi yaptım, her yerim yandı, her yerim çalıştı, müthiş hissediyorum değil. Olay bu değil. Dördüncü nedenimiz farkındalığımızın olmaması. Ben kol çalıştığım herhangi bir egzersizde işte yukarı indirdim, kaldırdım ya da lastik çektim, ağırlık taşıdım. Bunları yaparken omuzlarımın kapandığının, boynumun sıkıştığının farkına varmıyorsam, farkındalığım bu noktada değilse ve ben tekrarlı tekrarlı bunları yapıyorsam vücudumun kompansasyon üretmesine zemin hazırlıyorum aslında. Diyorum ki ya benim için önemli değil zaten. Ben bunların farkına varmıyorum. Sen istediğin gibi yap ama bu egzersizi yap. Sonuncu nedenimiz de egzersizi yaparken bitirme odaklı davranmak. Ben bu egzersizi bitireyim. Bir an önce bu egzersiz bitsin. Ben sürekli bunu düşünürsem, egzersizi nasıl yaptığıma, hangi kaslarımı çalıştırdığıma, nerede hissettiğime odaklanmazsam doğal olarak vücudumdaki kontrolü de kaybederim.
Peki gelelim uzun vadedeki sonuçlarına. Neler yaşanacak? Kas spazmları, ağrı, postüral problemler, zayıf olan kasların daha da zayıflaması, zaten gergin olan kaslarda tetik noktalar, gergin bantlar ve dolayısıyla daha kötü bir tablo bizi bekliyor olacak. Bir örnek üzerinden gidelim. Mesela ben bütün gün omuz egzersizleri yapıyorum. Omuz çevremi, işte sırtımı inanılmaz güçlendirdiğimi düşünüyorum. Ama bunları yaparken de boyun çevreme inanılmaz yük bindirmişim. Farkında değilim. Sonra bir gün ben sadece üst raftan bir bardak ya da tabak almak için uzandım ve boynuma korkunç bir ağrı girdi. Belki kilitlendim kaldım burada. Bu kilitlenmeden sonra siz doktora gittiğinizde diyeceksiniz ki ya hiçbir şeyim yoktu aslında. Sadece bir bardağa uzandım ve kilitlendim. Böyle bir şey mümkün mü? Hangi sağlıklı birey sadece kolunu kaldırdığı için kilitlenmiş ve kalmış? Kimse. İşte bu noktada biz altında yatan bütün bu nedenleri, bütün bu kompansasyon mekanizmalarını, farkındalığımızın orada olmamasını, aceleci tavırlarımızı, enduransımızı, her şeyi görmezden geliyoruz. Hocam sadece kolumu kaldırdım ve kilitlendim diyoruz. Süreç böyle ilerlemiyor. Yeterince gözümüz korktuysa bu konu hakkında neler yapabileceğimizi konuşalım. Bir kere hepimiz egzersiz yapmalıyız ama doğru egzersiz yapmalıyız dedik. Egzersizi yaparken benim bütün odağımın egzersizde olması gerekiyor. Yani ben birazdan kalkıp yapacağım işi ya da yetiştirmem gereken projeyi değil de o an ne yapıyorsam, yaptığım egzersizi bana neler hissettirdiğini, hangi kaslarımı çalıştırdığını, nerede yorgunluk hissettiğimi düşünmem gerekiyor. Buna odaklanmam gerekiyor. Bu yapabileceğimiz en önemli şey. İkinci yapabileceğimiz şey de biz bir egzersizi yapacağız. İşte denedik ve zorlandık diyelim. Yapamadık o egzersizi ya da işte kompansasyon geliştirdiğimizi fark ettik diyelim. O kadar bilinçliyiz. Bu noktada o kasları aktive edecek aktivasyon çalışmaları yapabilirim. Ayrıca egzersizleri ayna karşısında ya da birinin gözetimi altında yapmak da faydalı olacaktır. Sonuçta sürekli bir uyaran var ve siz bir hata yaptığınızda çok net görebiliyorsunuz ya da sizi çok net gören biri sizi uyarabiliyor. İşte bu çok net uyaran kişi de biz oluyoruz. Ayrıca egzersizi yaparken çok hızlı ya da çok tekrarlı yapmanız da size zarar verecek. O yüzden egzersizin hızı ve tekrar konusunda da kontrollü davranmak sizi bunlardan koruyacaktır. Bir de kaslarımızı gevşetmek, rahatlatmak için o bölgede kesinlikle bir spazm, bir ağrı hissetmeyi beklemememiz gerekiyor. Gün içerisinde dururken bile zaman zaman çene kaslarınızı, işte boynunuzu, sırtınızı, belki bacaklarınızı sıktığınızı fark ediyor olabilirsiniz. Bu kasları fark ettiğiniz noktada bir gevşetin. Geçen videoda da bunu konuşmuştuk. Gün içerisinde bir dakikanızı kendinize ayırıp şöyle bir hissedin ya vücudunuzu. Neremde bir gerginlik hissediyorum? Ben şu an durduğum yerde neden çenemi sıkıyorum mesela? Bunu bir gevşeteyim, bir rahatlatayım.
Bu farkındalığa eriştiğimiz noktada kompansasyon mekanizmalarından da korunmuş oluruz. Unutmayın, vücut her zaman için bir şeylerin kolay yolunu bulmaya çalışacaktır. Ama siz farkındalıkla hareket ederseniz vücudu yeniden eğitebilirsiniz. Buradaki farkındalık kısmında da bir fizyoterapiste ihtiyacınız olursa bana sosyal medya hesaplarımdan her zaman ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.